Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Burada aileniz hakkında bazı gelişmeler olacak. Bu böyle sizin istediğiniz bir konuyla alakalı bazı gelişmeler olacak. Bazı fırsatlarınız olacak. Olacak. Yaşadığınız ortamda bazı yer değişiklikleri yapabilirsiniz. Uzak yolculuk düşündüğünüzü görüyorum ama bu yolculuğun sonunda biraz sıkıntılar olduğunu görüyorum. Çünkü bir müddet sonra bazı şeyler size çok ağır gelecek. Burada bazı düşmanlarınız var. O yüzden sıkıntılı durumlar söz konusu olacaktır. Dörtlü vade içerisinde isminde A harfi olan bir kişi tarafından bazı böyle bilgiler alabilirsiniz. O kişi sizi bir şekilde bir yerlere yöneltebilir. Ama çevrenizdeki insanlar veyahut akrabalarınızdan olan insanlar diyebilirim. Bir erkek var. Bu erkek size hızlı bir şekilde yaklaşabilir ve saldırmaya hazır olduğunu görüyorum. O yüzden biraz dikkatli davranın. Yani bazı adımlarınızı gelecekle alakalı dikkat ederek temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Dikkat ederek atmanızda yarar var. Burada bir bayanın size engel olduğunu görüyorum. Bazı konular hakkında tecrübe edinmişsiniz ama bazı böyle ilerlemelerde bulunamıyorsunuz. Yani yapmak istiyorsunuz. Bazı çalışmalarınız var, yarım kalmış ama bunları bir türlü tamamlayamadığınızı görüyorum. Ve maddi açıdan çok sıkıntılı bir durumda olduğunuzu görüyorum. Bu da size de, ailenize de ve çevrenize de hatta yansıdığını görüyorum. Maddi manevi olaraktan bazı gelişmeler olacak. İsminde F harfi olan veyahut soy isminde F harfi olan bir kişinin yanına veyahut evine gidebilirsiniz. Yaşadığı ortamına gidebilirsiniz bu kişinin. Bu kişi size yardımcı olacaktır. Yanında da isminde A harfi olan bir kişi olacak. Yani yabancı uyruklu bir kişi olabilir. Yani Hristiyan olduğunu da e, görebiliyorum yanındaki kişinin. Onların çevresine veyahut ortamına yer değişikliği yapabileceksiniz.
Burada size söz verilen bazı e, konular var ama maddi açıdan bu sözlerin yerine gelebilmesi mümkün ama manevi anlamda çok zorluk çektiğinizi görüyorum. Bazı sıkıntılarınızı üzerinizden atlatacağınız bir dönem bekliyor sizi on beşli bir vade içerisinde. Yani ayın on beşi veyahut en geç on beş güne kadar bazı sıkıntı verilen durumlardan kurtulabilirsiniz ama ilerleyen dönemlerde çok farklı bir şekilde bazı sıkıntılar ortaya tekrardan çıkabilir diyorum. Burada eğer çalışıyorsanız iş ortamınızla alakalı sıcak gelişmeler var bazı konularla alakalı. Onları da iyi zaman geçireceğinizi görüyorum. Yükseliş var. Kariyerinizde bir yükseliş olduğunu görüyorum. Bereketli bir döneme girebilirsiniz eğer çalışıyorsanız. Kısa kısa iki tane yolculuğunuz var. Bunları da halledeceksiniz. Bazı devlet dairesiyle alakalı sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum ama üç aya kadar bunları da halledeceksiniz hayırlı bir şekilde diyorum. Sıkıntılarınızı üzerinizden atacaksınız. Bir çift var, bir bayan, bir erkek görüyorum. Bunlar size yol gösterecek. Bir şekilde sizin ve ailenizin toparlanacağını görüyorum ama bir müddet sonra da tekrardan bir e, pozisyon almak zorunda kalabileceksiniz. Yani bir şeylere çabuk karar vermeyin. E, çünkü istenmedik bir pozisyonda bulabilirsiniz kendinizi. O yüzden biraz daha böyle düşünerekten mantıklı bir şekilde hareket edin derim. Gelişen olaylar olacak burada. Çevrenizle alakalı veyahut ailenizle, yani ailenizi de ilgilendiren bazı konular gelişecek. İsminde S veyahut C harfi olan bir kişi tarafından sıkıntı edineceksiniz. Bu da sizin attığınız adımlarla alakalı yaklaşabilir size. O yüzden biraz daha temkinli olmakta yarar var. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.